Medyada bugünden herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, bugün biraz hızlı program yapacağız. Kısa yapıyorsunuz diye eleştirmeyecekseniz ben bir 30 dakikada falan bitirmeyi düşünüyorum. Kemerlerinizi bağlayın, bugün hızlı başlıyoruz ve lütfen paylaşımları, beğenileri de ihmal etmeyin. İlk haberimiz Lübnan'dan. Gazze'yi yerle bir eden İsrail şimdi de Lübnan'ı yerle bir etmeye çalışıyor. En azından Beyrut'a dokunmaz çünkü Beyrut çok kozmopolit bir bölge. Herkes yaşıyor orada, bütün dünyanın hani gözü Beyrut üzerinde filan gibi beklentiler de boşa çıktı. Beyrut'un merkezini de bombaladı ve Türkiye'den giden gazetecilerin kaldığı otellerin yakınlarına düştü bombalar. Hemen hemen her gazete, her televizyon bizim muhabirimizin <clears throat> yakınındaki otel bombalandı diye haberler yaptı. Artık yani İsrail'i kim durduracak? Birisi durdurabilir mi? Ya da durdurmak isteyen kimse var mı? Bu konudaki sorular ne yazık ki cevapsız sorular ve gittikçe ağırlaşan bir tablo var karşımızda. <clears throat> Şimdi biraz iç siyasete dönelim isterseniz. <clears throat> İç siyasette hani yeni bir açılım, yeni bir Kürt açılımı ya da yeni bir çözüm süreci mi başlıyor? Çünkü <clears throat> Devlet Bahçeli öyle gidip boş yere haybeden Demlilerin, Kürtlerin elini sıkmaz. Kürtlerin elini sıktığına göre <clears throat> bunun altında bir hesap var, bir plan var. Herkes bunu bekliyor ve çoğunlukla insanların söylediği, üzerinde mutabakata varılmış herhalde en önemli cümle şu olsa gerek: ortaklar zorda, Cumhur İttifakı zorda. <clears throat> Ondan dolayı yeniden bir şey yapmak istediler. Bununla ilgili haberler var. İşte Cumhuriyet Gazetesi'nin haberi var mesela. Ama ben haberlerden ziyade iki tane karikatür var. O iki karikatür üzerinden olayı anlatmak istiyorum. Birisi Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfa karikatüristi Zafer Temuçin çizmiş. Evet, tam olayı 12'den vuran yorum bu herhalde. Barış için elimizi uzatıyoruz. Elin içinde oy oranları yazıyor. AKP işte %28, MHP %9, topluyorsun %37 ediyor. Artı DEM'i getirirseniz 9,5 daha filan. Bu hesaplarla aslında el uzatıyorlar. Bunların yani barış dediğinin barıştan başka bir şey olduğunu biliyoruz zaten. Birazdan onunla ilgili yorumlarımı da söyleyeceğim zaten de.
Bir başka karikatür var. O da Bülent Çelik'in karikatürü Gazete Pencere'den. O da gerçekten olayı çok iyi anlatıyor. Oyun oynuyor ortaklar ve game over oluyor. Çakıldık diyor, Allah kahretsin. Öbürü de gidiyor, ben gidip Demlilerle yine bir el sıkışayım. Oyun bitti onlar için. Çareleri kalmadı. Kapının arkasında Dem var nasıl olsa gidip Dem'le işbirliği yaparak bu süreci atlatabiliriz diye düşünüyorlar. Peki Demliler ne söylüyor? Kürt siyasi hareketi ne söylüyor? Onları temsilen bir isimden isterseniz görüş alalım. Ahmet Türk. Ahmet Türk diyor ki yeni çözüm süreci hakkındaki görüşleri soruluyor. Aytunç Erkin sormuş Sözcü gazetesinden. Ahmet Türk biraz temkinli ama iyimser bir temkinlik ya da temkinli bir iyimserlik, hangisini söyleyeceksek ne değersiz görelim ne de abartalım ama önce bir görelim ne yapmak istiyorlar. Yeni bir anayasaya ihtiyacımız var. Evet, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacımız var. Evet, Kürt halkının haklarının içselleştirilmesi lazım. Bunu yapmadan çözemezsiniz. Orta Doğu bir ateş fıçısı, bir barut fıçısı. Bunu göz ardı edemezsiniz. Bunları söylüyor. Evet, demokratik bir anayasa lazım. Bu da sözlü olmaz diyor. Ben burada durup düşünüyorum. Bu demokratik anayasayı yapacak kadro kim? Erdoğan ve Bahçeli. O zaman yani ben şahsen çok umutlu olamıyorum. Yani Erdoğan ve Bahçeli'den çıkabilecek bir demokrasi projesinin, bir demokratik anayasanın hani karşılığında Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığını yeniden verecek olsanız, Devlet Bahçeli'ye de ömrü billah poliste ve adliyede yargılanma hakkı verseniz, yani bunları garanti ederek, ki zaten bunları garanti ettikten sonra demokratik bir anayasa yapılamaz da, hani farz-ı muhal konuşuyoruz ya, bunları verseniz bile onlar demokrasinin dersinden bile korkacak, ürkecek insanlar. Onlarla birlikte demokratik bir anayasa yapılabilir mi? Ben gerçekten o konuda çok şüpheliyim. Bir başka iddia var. Amberin Zaman'ın bir iddiası, El Monitor'un haberi. Amberin Zaman'a konuşan iki kaynak, Öcalan'ın Kandil Dağı'ndaki PKK liderleriyle doğrudan görüşmesine izin verildiğini söyledi. Kaynaklardan biri Öcalan onlara silahlarını bırakmayı müzakere etmenin zamanının geldiğini söyledi dedi. Şimdi bu çözüm süreçleri ya da bu tür süreçleri hep bu şekilde yürütüyorlar. Abdullah Öcalan ellerinde zaten, istedikleri gibi manipüle de ediyorlar. İstedikleri gibi seçimlerde ondan destek bildirgeleri, destek mektupları filan bile alabiliyorlar. Şimdi tekrar Abdullah Öcalan'ı devreye sokmuşlar. Elbette ki Abdullah Öcalan'ı devreye sokmadan PKK ile herhangi bir müzakere yapmak mümkün değil. PKK'nın silah bırakmasını sağlamak mümkün değil. Bunu yapabilecekler mi? Bir önceki çözüm süreci büyük bir hüsranla sonuçlandı. Tam tersine o süreçten sonra hem şehirlere inmiş silahlı militanlarla karşılaştık, hem de şehirleri yok etmek üzere ant içmiş bir Erdoğan rejimiyle karşı karşıya kaldık. Diyarbakır'ı, Sur'u, birçok şehri yerle bir ettiler. Tanklarla girdiler şehir içlerine. Yani bir savaş neredeyse yaptılar şehirde ve hani sivil halkın da hayatını kaybettiği, hayatını çok önemli ölçüde etkileyen, tarihi yapıları yerle bir eden, tarihi Sur'u yıkan, yani Sur'un yerine işte İspanya şehirleri gibi bir şehir yapacağız filan demişti ya Ahmet Davutoğlu. Affedersiniz ama ahmaklık bu yani. Tarihi yıktınız, onun yerine lüks şehir yapsanız ne olur? Tarihe karşı, insanlığa karşı bu kadar duyarsız bir kadro var karşımızda. Neden mesela Selahattin Demirtaş'ı kullanmayı düşünmüyorlar? Çünkü elbette PKK üzerinde, dağdaki militanlar üzerinde Abdullah Öcalan etkilidir. Ama ovada siyaset yapan insanlar, siyasetten umutlu, siyasetten medet uman insanlar üzerinde de Selahattin Demirtaş çok etkili. Hatta yani son işte seçimlere falan baktığımızda Abdullah Öcalan bir şey dedi, Selahattin Demirtaş başka bir şey dedi ve Kürt halkı gitti Selahattin Demirtaş'ın söylediğini tercih etti. Kürt halkını bir şeye ikna edecekseniz Selahattin Demirtaş neden hala cezaevinde? Selahattin Demirtaş'ınla niye müzakere etmiyorsunuz? Mesela ki Öcalan'ın profili ortada, Selahattin Demirtaş'ın profili ortada. Öcalan'la bile müzakereyi, Öcalan'la bile bazı şeyleri konuşmayı göze alıyorsunuz ama Selahattin Demirtaş'la hiçbir şekilde konuşmuyorsunuz ya da hiçbir şekilde onun halk üzerindeki etkisini, sadece Kürt halkı da değil, bakın pek çok ortalama vatandaş, yani kendini Kürt milliyetçisi hissetmeyen, hatta Türk olduğunu bilen, Türk olarak hisseden, hatta neredeyse Türk milliyetçisi olarak hisseden insanların bile bir kısmı Selahattin Demirtaş'a oy verebilirim diyor. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın zaten kaybettiği noktada bu. İki şeyden kaybetti biliyorsunuz. Birincisi gerçekten bir oy potansiyeli var. Kürt siyasal hareketini Türkiye Partisi yapabilme kabiliyeti var. Öyle bir potansiyeli var. Çünkü sadece Kürtlerden değil, hatta sadece PKK'ya sempati besleyen Kürtlerden değil, hemen hemen bütün Kürtlerden artı ortalama birçok liberal Türk'ten, solcu, sosyal demokrat Türk'ten oy alabilecek bir kapasitesi var. Bundan dolayı cezaevinde süründürüyorsunuz. İki, Selahattin Demirtaş'ın kaybettiği nokta neydi? Çıktı. Belki tarihin en kısa grup konuşmasını yaptı ve indi. O grup konuşması seni başkan yaptırmayacağız şeklindeydi. O Selahattin Demirtaş'ın kaleminin kırılmasına yol açan konuşmaydı. Şimdi gerçekten çözüm, gerçekten barış, gerçekten adalet. Şimdi öyle bir ülkede yaşıyoruz ki bakın insanlık tarihinin belki en kutsal, en güzel kelimeleri kirletildi. Onun için barış dediğinde, birileri barış dediğinde ağzına barış kelimesi yakışmayan, barış kelimesini defalarca iğdiş etmiş, defalarca pisletmiş insanlar bu kelimeyi kullandığında hepimiz ürperiyoruz. Hepimiz korkuyoruz, tedirgin oluyoruz. İşte böyle bir ülkede yaşıyoruz. Çözüm en pozitif kelimelerden birisidir. Birileri çözüm dediği zaman eyvah gene ne tuzaklar geliyor, gene ne tuzaklar kuracaklar bu ülkeye, bu millete, bu halka, bu topluma diyoruz. Reform diyorlar, işte defalarca yargı reformu yaptılar. O yargı reformunun meyvelerini şu anda sokaklarımızda görüyoruz. Ellerini kollarını sallayarak dolaşan bir sürü suçlu, bir sürü psikopatla karşı karşıya kaldık. Reform kelimesini de içini boşalttılar, kirlettiler. Adalet kelimesi zaten artık lügatlarda yerini bulmuyor. Daha ileri gidelim. Bakın Türkiye'de yaşayan insanların bir kısmı inanarak, bir kısmı da inanmasa bile saygı duyarak, kültürel olarak kendisini o dine mensup hissettiği için saygı duyduğu bir şey vardı: İslam. Şu anda İslam üzerinde bile insanlar mutabakat sağlayamıyorlar. İslam'ın üzerindeki saygı perdesini bile kaldırıp attılar. İslam buysa, Müslümanlık buysa, Müslümanlar buysa diye söze başlıyor insanlar. Dini eğitimi almış olanlar bile dinden soğumaya başladı. Ateizm, deizm aldı başını gidiyor. Umarız bu sefer gerçekten şartlar zorlar ve ülkede bir çözüm süreci, hakiki anlamda bir çözüm süreci olur. İnşallah bir barış gelir bu ülkeye. Bu ülkeye her anlamda barışa ihtiyaç var bu ülkede. Ama ne yazık ki hani getirene baktığınız zaman çok da hani mutmain olmuyorsunuz, çok da umutlu olmuyorsunuz. Hani böyle şeyde sokaklarda parfüm satan, işte kol saati satan abi ben şeyde çalışıyorum, gemide çalışıyorum. Bu geminin malları içerisinde bize de şey verdiler, birkaç kutu verdiler, biz de burada satabiliyoruz filan diyen insana inanıp o saatin gerçekten Rolex olduğuna kanaat getirip ona para vermiyorsunuz ya da o parfüme para vermiyorsunuz. Anlıyorsunuz. Aynı şekilde Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan ya biz size Rolex getirdik diyen o üçkağıtçılar gibi geliyor bana ağızlarından barış kelimesini, çözüm kelimesini duyduğumda. Ekonomiden bir haberle devam edelim. Evrensel Gazetesi'nin haberi: taksitle çay dönemi.
Evet, fotoğrafını da koymuşlar. Kredi kartı taksitle karta kredi cümleyi toparlayamadım, kusura bakmayın. Karta taksitle çay. Yani o kadar tuhaf, absürt bir şey ki çay içiyorsunuz ve kredi kartıyla ödüyorsunuz. Fotoğrafı da var dediğim gibi, kredi kartı geçerli diyor. Taksit de yapar mısın? Onu da Sefer Selvi soruyor. 3 taksit yap diyor. Kahveci şaşırıyor. Bir çaya mı diyor. Bir çaya taksit yapacak ya da bir çayı kredi kartıyla ödeyecek duruma geldi insanlar. Ekonomi Gazetesi, Dünya Gazetesi'nin manşeti ekonomi üretim zorda. Başlık bu. Üretim nasıl zorda? Hani hep TÜİK işte sanayi hızlandı, işsizlik azaldı filan diye açıklamalar yapıyor ama gerçek hiç de öyle değil. Zaten TÜİK'in gerçeği açıklama yeri olmadığını bizzat enflasyonla, bizzat hayat pahalılığıyla yaşayarak görüyorsunuz ama burada da önemli bir şey var, nokta var. Sanayi küçülüyor. Sanayi üretim endeksinin yıllık değişim oranı bakın yani neredeyse %1 civarında bir artı varken şu anda %-5 oranında bir eksiye gidiş var. Bir daralma var. Ama TÜİK'e bakarsanız Türkiye, Norveç, İsveç, Finlandiya. Bu haberin önemli bir kısmı da aşağıdaki bölüm, eğitim yükseldikçe yoksulluk artıyor. Bu da bir ülke açısından sanayinin daralması, sanayinin küçülmesi kadar önemli bir gösterge. Çünkü eğitimli, kalifiye insanınız daha yoksul. Onların iş bulması daha zor. Onların hayata tutunması daha zor demektir bu. Mesela buradaki şeye göre, rapora göre okur yazar olmayanların sayısı yoksulların içerisinde 29 bin azaldı. Bir okul bitirmeyen yoksul sayısı 53 bin kişi azaldı. Lise altı eğitimli yoksul sayısı 5 bin azaldı. Artanlar ise lise ve denge okullarda okuyanlar 30 bin artmış. Üniversite mezunlarında 72 bin artmış. Bunlar artık en alt seviyedeki insanlardan söz ediyoruz. En alt fakirlik, yoksulluk düzeyindeki insanlardan söz ediyoruz. Böyle bir ekonominin içerisinde bu ülkeye yani barışın bir ayağı da odur ya, yani adil paylaşım. Siz adil paylaşım yapmadıktan sonra bir taraftan Cengizleri alabildiğine zengin edip öbür taraftan eğitimli kitlenize bile, eğitimli halkınıza, toplumunuza bile yoksulluk sınırının altına itekliyorsanız toplumsal barışı sağlamanız çok mümkün olmayacaktır.
Bir başka haber, kapak haberimiz, bir kulis haberi. CHP, daha doğrusu CHP'nin içerisindeki tartışmalar, ama bu tartışmaların merkezinde hep biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı adaylığı yer alır. Şimdi iki tane Cumhurbaşkanı adayı var Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve ikisi de anketlerde hep önlerde çıkıyor. Hatta ikisi birden Recep Tayyip Erdoğan'dan daha fazla oy aldığı anketlerde çıkıyor. Bir önceki seçimde Erdoğan'ın kazandığı seçimlerde de böyle çıkıyordu ama Kemal Kılıçdaroğlu biraz bencillik yaptı, biraz çevresinin dolduruşuna geldi ve birini aday göstermek yerine kendisi aday oldu ve hem kendisi kaybetti hem partisi kaybetti hem de belki ülke kaybetti. Nuray Babacan'ın bir kulis haberi bu. Gazete Pencere'den kulis haberlerini sıklıkla burada karşınıza getirdiğimiz, sıklıkla anlattığımız gazetecilerden birisi. Şunu söylüyor, diyor ki AKP'de ikili bir plan var. Birisi algı operasyonlarıyla halkı yani sosyal olarak yönlendirmek bazı şeylere, bir de siyaseti yönlendirmek. Sosyal yönlendirme açısından baktığınızda işte İsrail bize saldıracak, buna bir örnek olarak söylenebilir. Halktaki bir kısım korkuları kışkırtarak, bir kısım korkuları depreştirerek sonuç almaya çalışıyorlar. Bu olayın bir boyutu, diğer boyutu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içini karıştırmaya çalışıyorlar. Ekrem İmamoğlu üzerinden fazla oynuyorlar. Ekrem İmamoğlu'ndan CHP içerisinde, Nuray Babacan'ın analizi bu, en çok tepki gören, en çok korktukları da diyebiliriz buna İsim Ekrem İmamoğlu. Bunda sadece yetenekleri ya da işte başarıları, başarısızlıkları değil, sokakta bir insan olması, sokaktan destek alabiliyor olması, merkez sağ seçmenine de sıcak bir isim olması. Çünkü mesela Mansur Yavaş'la ilgili öyle eleştiriler var. İşte Kürtler oy verir mi? Çünkü bir ülkücü geçmişi var. Solcular oy verir mi? Sol yelpazenin en solundakiler oy verir mi filan diye. Ekrem İmamoğlu için ise hem merkez sağ seçmene sıcak gelir, hem Kürt seçmene sıcak gelir. Herkese bir mavi boncuk dağıtabilen bir siyasetçi. Üstüne üstlük bir de Karadenizli. Bunları üst üste koyunca Ekrem İmamoğlu'ndan biraz daha fazla korkuyorlar. Biraz daha fazla ona tepki gösteriyorlar Mansur Yavaş'a göre. O yüzden Mansur Yavaş'a daha yumuşak darbelerle giriyorlar. Ekrem İmamoğlu'na daha sert davranıyorlar. Mesela ahmak davası sonuçlanacak bilgisini Aslında AKP'liler servis etti ama bunu CHP içerisinde birileri servis etti diye de yani bir taşla birkaç kuş birden vuruyorlar ve işte Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu gelişme ihtimali CHP'de baya bir karışıklığa, baya bir tartışmaya yol açtı. Ona dikkat çekiyor Nuray Babacan. CHP'nin yeni yönetimi partide hakimiyetini sağlayamadı. En önemli sorun bu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu evet bencillik etti ve seçimi kaybetti. Ama bir taraftan da baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun partide bir otoritesi vardı, bir saygınlığı vardı. Ekrem İmamoğlu da Mansur Yavaş da Kemal Kılıçdaroğlu'na borçlu hissediyordu. Neden? Çünkü ikisi de ilçe belediye başkanıydı ve Kemal Kılıçdaroğlu onları o ilçelerden çıkardı. İki büyük şehrin belediye başkanı yaptı. Birisini Ankara'ya, birisini İstanbul'a belediye başkanı yaptı. Daha da ötesi ikisini Cumhurbaşkanı adayı haline getirdi. Bakın Mansur Yavaş da işte Ekrem İmamoğlu da o ilçelerde belediye başkanlığı yapıyor olsalardı şu anda bunların hiçbirisini konuşmayacaktık. Özgür Özel'de böyle bir otorite yok, böyle bir saygınlık yok. Hatta tam tersine Ekrem İmamoğlu'nun emanetçisi gözüyle bakıldığı için ki haksız da değil bu eleştiriler ya da bu tespitler haksız da değil. İmamoğlu'yla da sürtüşmeye başladı. İyi bir emanetçi gibi de görünmüyor. Yer yer sanki Cumhurbaşkanlığına hevesli gibi bir tavır da gösterdi. Öyle bir tablo da çizdi. Bir haftaya 3-5 tane çok büyük hata sığdırabilen bir potansiyeli var. Buna potansiyel diyeceksek şayet Özgür Özel'i. Yani bilhassa Erdoğan'la ilişkiler açısından baktığınızda hani insanlar ya bu nasıl ana muhalefet lideri? Bu bir şeyle korkutuluyor mu? Bir şekilde satın mı alındı? Yoksa bu kadar saflık biraz fazla bir ana muhalefet lideri için biraz fazla diyorlar. CHP'nin içerisini karıştırmak için işte bu üçlü sac ayağını AKP çok iyi kullanıyor. Yani yerine göre çaktırmadan Mansur Yavaş'ı ön plana çıkarıyorlar. Yerine göre Ekrem İmamoğlu'nu ön plana çıkarıyorlar. Yerine göre Özgür Özel'e çalışıyorlar. Ve bir taraftan da mesela Mansur Yavaş'ı, yani CHP'lilere Mansur Yavaş sizi bırakacak, gidecek sağcıların adayı olacak diyorlar. Mansur Yavaş'a ve onun taraftarlarına da Mansur Yavaş partide zaten istenmeyen adam. Hani Kemal Kılıçdaroğlu onu koruyordu. Kemal Kılıçdaroğlu onu aday yapıyordu. Bugünden sonra Ankara adayı olması bile, bırakın Cumhurbaşkanlığını, Ankara adayı olması bile çok kolay olmayacak Mansur Yavaş'ın bir taraftan. Yani tavşana kaç tazıya kuç koy, yakala siyasetini AKP Erdoğan her zaman olduğu gibi iyi uyguluyor. Böyle baktığınızda aslında hedefleri Yani mümkün mertebe 3 adayla seçime gitmek. Yani Erdoğan zaten kendisini banko görüyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nu yargı kararlarıyla engelleyemeyeceklerse Ekrem İmamoğlu artı bir de Mansur Yavaş'ı seçime sokarak karşı cepheyi bölmek, karşı cepheyi zayıflatmak, mümkün mertebe birinci turda bitirmek istiyor Erdoğan. Çünkü ikinci tura kalırsa karşısındaki Mansur Yavaş da olsa, Ekrem İmamoğlu da olsa kazanacak gibi görünüyor. AKP'nin bu tuzakları, bu siyasetine Cumhuriyet Halk Partisi henüz bir refleks geliştirebilmiş değil. Çünkü çok önemli bir liderlik sorunu var. Yani dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştireceğimiz çok nokta var. Ama en azından partide bir otoritesi vardı, bir disiplin vardı. Artı hani dediğim gibi Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu gibi insanları bulup çıkarıp partinin vitrinine koymayı başarmıştı. Bundan dolayı şu anda partide güç odağı olarak görülen bu iki isim de ona karşı bir hem borçluluk hem saygı duyuyorlardı. Özgür Özel için bunların hiçbirisi söz konusu değil. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok kolay karıştırıyor AKP ve AKP'nin algı operatörleri. Biraz daha dikkatli olmalar lazım ama bakalım önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha karışacak gibi görünüyor. Bir başka haber, yargı camiasından bir haber sevgili izleyiciler. Okan Batu en tanınmış savcılardan birisiydi. İzmir'de Cumhuriyet Başsavcı Yardımcısıydı. İzmir'de önce kahramanlaştırılmaya çalışıldı. İşte kahraman bir savcı, işte hizmet hareketine dönük operasyonların altında imzası olan bir adam olduğu için bilhassa Ergenekon ve Ergenekon'a yakın kalemler, kalemşörler tarafından çok sivriltildi, çok kahramanlaştırıldı. Sonra ortaya çıktı ki Okan Batu bunları aslında bir kısım maddi çıkarlar için yapıyormuş. Hizmet hareketinin en güçlü olduğu bölgelerden, belki şehirlerden birisi zaten çıkış şehri İzmir. Orada bir FETÖ borsası kurmuş. Nükhet Hotar'la birlikte, oradaki MİT temsilcisiyle, Emniyet İstihbarat Şube Müdürü'yle birlikte bir FETÖ borsası kurmuş ve bu FETÖ borsası o kadar ileri gitmiş ki elbette ki mafyayı da yanlarına almışlar. Serkan Kurtulmuş diye bir mafya liderinin bu konuda itirafları vardı. Kendisi Arjantin'de şu anda, Türkiye'ye iade etmiyorlar. Ahmet Kurtulmuş diye il başkan yardımcısını, AKP il başkan yardımcısını bu tür hesaplar, bu tür hesaplaşmalar yüzünden Serkan Kurtulmuş'a öldürttükleri bile ileriye sürüldü. Ve bununla ilgili çok ciddi bilgiler var, veriler var. Orayı çok araştırmadılar. Çünkü orayı araştırsalar Nükhet Hotar'a da ulaşacaklar. Nükhet Hotar Erdoğan'ın hem milletvekili yaptığı, şimdi de büyükelçi olarak atadı. Hem işte 9 Eylül Üniversitesi'ne rektör yaptığı, milletvekili seçilmediği dönemde de en yakın isimlerden birisi. Nükhet Hotar'a ulaşmaması için olayın o yönüne hiç bakmadılar. Ama öbür yön o kadar bas bas bağırıyor ki yargılamak zorunda kaldılar. Önce sürgüne gönderdiler Okan Batu'yu. Antalya'ya, yani İzmir'de mal varlığı 10 kat artmış, hani dünyanın yükünü tutmuş, büyük servet yapmış bir adamı başka bir şehire düz savcı olarak gönderiyorsunuz. Bu bir tedbir mi? Yani gider Antalya'da ya da başka bir şehirde aynı düzeneyi kurmaya devam edebilir. O da zaten başına gelecekleri herhalde anladığı için ya da bir pazarlık döndüğü için istifa etti, emeklilik dilekçesini verdi ve emekliye ayrıldı. Yargıtay'da yargılandı Okan Batu ve nihayetinde yargılamanın sonucu da açıklandı. Bakın, Okan Batu'ya 7. Daire, Yargıtay 7. Ceza Dairesi'nin yapılan duruşmada ne ceza verilmiş? 2 yıl 11 ay hapis cezası, 33.333 lira, bu da ilginç bir rakam, para cezası verilmiş. Cezanın ertelenmesine yer olmadığına karar verilmiş ve Batu'nun mal varlığına da tedbiren el konulmasına karar verilmiş. Ya yani sokakta simit çalsanız bundan daha fazla ceza alıyorsunuz. Bir Cumhuriyet Başsavcı Yardımcısı düşünün ki görevini kötüye kullanıyor. Bir kere zaten baştan bu konumundan dolayı en ağır cezaya çarptırılması lazım ki insanların adalete olan inancı zayıflamasın. Hani diyoruz ya, adalet yok diye algı, dün burada konuşmuştuk. Adalet Bakanı böyle bir algı var diyor. Ya böyle bir algı yok kardeşim, al işte sana ya. Yani dünyanın yükünü tutmuş, oradaki büyük şirketlere, İzmir'deki büyük şirketlere FETÖ borsası üzerinden çökmüş ve mal varlığını hani Karun gibi mal varlığı edinmiş bir adama 2 yıl 1 ay 11 ay hapis cezası veriyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki adaletsizlik düşüncesi bir algıdan ibaret. Hadi oradan. Nasıl bir algı? Bakın işte siz bu adama ki dediğim gibi hani belirli konumları istismar eden, suistimal edenlere en ağır cezanın verilmesi lazım ki normal vatandaşa, sokaktaki vatandaşa nasıl ceza vereceksin o zaman? Yani başsavcıya, adaleti sağlamakla yükümlü olan adama, suyun başında duran adama bile yaptığı hırsızlıktan dolayı, yaptığı soygundan dolayı bu kadar az ceza verirseniz o zaman normal hırsızların, normal vatandaşların, normal uyuşturucu kaçakçılarının sokağa salınması çok da şaşırtıcı değil, çok normal.
Gökhan Güneş, Doktor Gökhan Güneş hukuk yazılarıyla yakından tanıdığımız bir isim. Onun bu konuya tepkisini okuyalım birlikte. Diyor ki, hakkında bu iddiaların hiçbirisi olmayan binlerce yargı mensubu yıllardır hücrelerde tutulurken uymakla zorunlu oldukları TCK'daki suçların yarısını işleyenlere ödül gibi ceza. Bakın, Türk Ceza Kanunu'nun kitabını alın. En az işte Gökhan Güneş'in iddiası bu. Neredeyse yarısını işlemiş bu adam ve onlara verilen ceza aslında bir ceza değil, ödül. Altın çağını yaşayan yargı bu olsa gerek diyor Gökhan Güneş. Evet sevgili izleyiciler, dediğim gibi bugün biraz hızlı gittik. Cuma günü biraz izleyicilerimiz cuma günleri erken ayrılmak istiyorlar. Ben de ona saygı duyuyorum. Onun için cuma günleri daha hızlı yapmaya çalışıyoruz. Haftanın son programıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenileri, paylaşımları lütfen ihmal etmeyin. Yorumları lütfen ihmal etmeyin. Pazartesi günü aynı saatte medyada bugün de görüşmek üzere. Hoşçakalın.